İşsiz diş hekimleri olur mu bundan 4-5 yıl sonra? Yani diş hekimliğinden mezun olduğumda kesin iş imkanı var mı? Şöyle söyleyeyim, 10 sorudan 9'u hangi bölüm istenirse istensin arkadaşlarımın sorduğu soru işsiz kalır mıyım? Tabii %20 genç işsizlik, 27 genç işsizliğe dayandı. Onlar da haklılar, bir şey diyemiyorum.
Evet.
O yüzden ilk sorum bu olacak.
Şöyle, önce şöyle girelim. Bu meslek bir altın bilezik. Kolunuza takıyorsunuz. Dünyanın her yerinde kullanabilirsiniz. Böyle bir altın bilezik.
Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde.
Değil, evet. Dünyanın her yerinde kullanabilirsiniz. İşsiz kalma şansınız sıfır ama niteliğinizin çok iyi olması lazım. Çok iyi yetişmiş olmanız lazım. Sizi eğiten insanların bunu görebilmesi, sizi tanıyabilmesi ve çok iyi yetiştirmesi lazım. Bakın, dentist, yani diş hekimi, yani dentist, doktor, engineer, artist, yani doktor, mühendis ve sanatçı. Üç özelliği bir arada toplayan bir meslek ve bu üç özelliği de biz üniversitede çocuklara kazandırıyoruz. Yani bu altın bileziği koluna taktıktan sonra gerçekten de hem bir hekimlik yapıyorsun, temel bilimlerin var, tıp bilimleri öğreniyorsun. Bir mühendis gibi ağız içerisinde ufacık bir yerde çalışacaksın. Belki bir inşaat mühendisi gibi, belki bir mimar gibi o üniteleri yerlerini değiştireceksin. Güzel yerlere koyacaksın ve onları estetik yapacaksın. Bir sanatçı yönün olacak. Ufacık bir alanda nakkaş gibi işleyeceksin. İşsiz kalabilir misin? Eğer yetenekliysen ve başarılıysan hayır.
Kalmıyoruz. El becerisi gerekiyor mu hocam?
El becerisi evet gerekiyor ama kazanılıyor tabii ki.
Kazanılıyor mu sonra?
Biz öğrencilerimizin çoğuna zaten ilk temel bilimler döneminde bir yıl hatta 2 yıl bir manipülasyon yaptırıyoruz. Hep görüyorsunuzdur, duyuyordur. Meraklı çocuklarımız da abilerinden, ablalarından görüyordur. Böyle küçük küçük sabun modelajları, sabundan otomobiller, sabundan dişler.
Evet.
Zaten o süre içerisinde o bir el becerisini kazanıyorsunuz. Şimdi naçizane yaklaşık 36 yıllık meslek hayatımda gördüğüm şudur ki böyle ben bunu yapamayacağım, ben geldim ama bir türlü beceremiyorum diyen ama çok başarılı olan 3. 4. sınıfta 5. sınıf staj döneminde fevkalade tedavilere imza atan çocuklarımız oldu ve şu anda da serbest diş hekimliği yapıyorlar. Son derece de başarılı kliniklerinde çalışıyorlar.
Yani edinilebilen bir yetenek, istek ve sevgi oluyorsa ediniliyor.
Tabii ki kazanılabiliyor. Çalışmak ve tekrarla ilgili.
Evet.